Bilişimden esnafa teknolojik yardım eli. Fatih Sultan Mehmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Alanı öğrencileri, topluma fayda sağlayan bir projeye daha imza atıyor. Okul çevresindeki küçük esnafların bilgisayarlarının bakım ve onarım işlemleri öğrencilerimiz tarafından titizlikle gerçekleştiriliyor. Proje kapsamında esnaflar ziyaret edilerek bilgisayarların mevcut sorunları tespit ediliyor. Bakım, onarım ve güncelleme işlemleri profesyonel bir şekilde tamamlanıyor. Teknolojik destek sayesinde esnafların günlük işlerini daha verimli yapmalarına katkı sağlanıyor. Projenin amaçları: öğrencilerin mesleki bilgilerini gerçek yaşamda uygulama fırsatı bulmaları, toplum hizmetine yönelik sosyal sorumluluk bilincinin kazandırılması, yerel esnafa teknolojik destek sağlanarak mahallede dayanışma ruhunun güçlendirilmesi. Hem mesleki hem de toplumsal katkı sunan bu anlamlı projede yer alan öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Teknolojiyle esnafımızın yanındayız. Adaletin genç kalemleri velilerimizin hizmetinde. Fatih Sultan Mehmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Adalet Alanı öğrencileri, bilgi ve becerilerini topluma fayda sağlamak için kullanıyor. Okulumuza ziyarete gelen velilerimize dilekçe ve diğer resmi evrakların yazımı konusunda yardımcı olan öğrencilerimiz, hem mesleki bilgilerinin pratiğini yapıyor, hem de toplum hizmetine katkı sağlıyor. Projenin amaçları: öğrencilerin mesleki becerilerini geliştirmek ve uygulama fırsatı sunmak, velilerimizin resmi evrak işlemlerinde kolaylık sağlamak, toplum odaklı hizmet anlayışıyla öğrencilerimize sosyal sorumluluk bilinci kazandırmak. Bu anlamlı projede emeği geçen adalet alanı öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Adaletin ışığıyla hem meslek öğreniyor hem de destek oluyoruz. Geleceğin kodları temel eğitimle buluşuyor. Fatih Sultan Mehmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Alanı öğretmenleri, mesleki eğitimi tanıtmak ve öğrencilere teknolojinin kapılarını aralamak amacıyla önemli bir projeyi hayata geçiriyor. Temel eğitim seviyesindeki okulları ziyaret eden öğretmenlerimiz, bilişim teknolojileri alanını tanıtarak öğrencilere geleceğin meslekleri hakkında bilgi veriyor. Proje kapsamında öğrencilere temel düzeyde robotik ve kodlama eğitimleri veriliyor. Beceri atölyeleri oluşturularak öğrencilerin yaratıcılık ve problem çözme becerileri destekleniyor. Öğrenciler teknoloji dünyasına ilk adımlarını atarak inovasyonla tanışma fırsatı buluyor.
Projenin katkıları: öğrencilerin bilişim alanına ilgisi ve farkındalığı artırılıyor. Yaratıcı düşünme, algoritmik problem çözme ve takım çalışması becerileri gelişiyor. Geleceğin mesleklerine yönelik ilham veren bir eğitim ortamı sunuluyor. Teknolojinin ışığında öğrenmeye devam eden genç zihinlere katkı sağlayan bu anlamlı projede emeği geçen öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Geleceği inşa eden nitelikli bireyler yetiştirmeye tüm gücümüzle devam edeceğiz.